Şimdi Ankara'da veya medyada, diplomaside, bürokraside her ne halt ise var olan bazı arkadaşlara direkt bir soru sormak istiyorum. Öncelikle hepinize merhaba. Kim Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile ilişkilerimizi düzeltmemizin aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkimizi düzeltmemiz anlamına geldiğini Sayın Cumhurbaşkanı'nın kulağına fısıldadıysa o bir ortaya çıksın. Yani biz burada aylardır aman Amerika'nın göz bebeği Körfez'de iki ülke vardır. Bunlardan bir numara Katar'dır. Bakmayın siz Donald Trump döneminde Amerika'nın Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri ile beraber onlara yaptığını, kısa zamanda nasıl dönmüştü Trump. İkincisi de Kuveyt'tir. Bu iki devlette eğer ilişkileriniz düzgün, rentable, çalışın, iyi bir seviyedeyse Amerikan yönetimi açısından Türkiye bir bölge ülkesi olarak kredisi yüksek bir devlet olur. Bunun dışındaki bütün varsayımlar Türkiye'nin Orta Doğu politikasını çıkmaza sürükleyen bir kimlik de taşıyabilir. Yani efendim Birleşik Arap Emirlikleri İsrail'le Abraham Anlaşması imzaladı. Yıllardır Donald Trump döneminde özellikle Amerika ve Birleşik Arap Emirlikleri ve İsrail Orta Doğu'da üçlü manevralar gerçekleştirdi. O zaman biz Birleşik Arap Emirlikleri ile yaşamış olduğumuz bütün bu pis anıları bir kenara bırakalım, ilişkileri düzeltelim. Bu yolla da hem İsrail lobisine hem Arap lobisine falan Washington'da kavuşuruz gibi fikirler ileri sürüldü bu ülkede. Her seferinde dedim yapmayın. İsrail'le ilişkilerin belirli bir düzeyde oluşabileceğini ifade ettim ama ekonominin zor döneminde bir de oralara kaçmış videolar yayınlamış bir adamın Türk kamuoyunda büyük fırtınalar yaratan videolarından sonra bu tür bir anlaşmanın Türkiye açısından zamanı açısından iyi olmayacağını ifade ettim. Hala da aynı şeyi ifade ediyorum. Nitekim son 24 saat içinde yaşanılan gelişme esasında Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan'ın Amerika Birleşik Devletleri'ne borç ödeyen ama sonuçta Amerika Birleşik Devletleri'nin dostu olmayan iki devlet olduğunu ortaya çıkardı. Borç ödeyen derken Amerika emme basma tulumba gibi petrol gelirlerinin önemli bir bölümünü savunma sanayinin ürünlerini satarak adeta vergi gibi topluyor Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Hatta biliyorsunuz bu vergi toplama işini Donald Trump diğer Amerikan başkanları gibi nazikçe yapmadığı için bir keresinde Suudi Arabistan kralına telefon açtı, dedi ki sen bana o paraları gönder. Bu savunma sanayinin mallarını da al. Yoksa ben bir hafta seni desteklemesem o koltukta oturamazsın dedi. Kral da bu lafı yedi biliyorsunuz. Baktım Suudi Arabistan ordusunun askeri teçhizatının %73'ü Amerikan malı. Geri kalanı da İngiliz zaten veya biraz da Fransa. Geçelim. Şimdi niye bu konuya girdim? Çünkü Wall Street Journal yalanlanmayan bir haber verdi ve dedi ki Amerika Birleşik Devletleri Venezuela ile bile masaya oturdu biliyorsunuz. Nijerya var, Libya'da ne olacak bilemiyoruz. Yani dünyanın alternatif petrol ve doğal gaz yataklarında önemli manevralar gerçekleştirirken Birleşik Arap Emirlikleri'nin Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed ve MBZ diyeceğim bundan sonra, adamların lafı uzun. Suudi Arabistan Veliaht Prensi Muhammed Bin Selman'a telefon açmış. Telefonuna çıkmamışlar. Wall Street Journal yazıyor. Çıkmamışlar. Amerikalı yetkililer bu telefonların sonuç itibariyle muhtemel bir Rus petrolünde ve doğal gazında doğabilecek bir azalma halinde bu iki devletin üretimlerini arttırmasına dönük telefonlar olduğunu, fakat her iki devletten de Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri'nden de biz OPEC üyeleriyle, OPEC petrol üreten ülkeler teşkilatı, OPEC ülkeleriyle ve Rusya ile istişareler çerçevesinde bu olaya karar veririz dediklerini ifade ediyorlar. Sonra işte bu Amerikalı danışmanlar ya bir gidelim Suudi Arabistan'a Sayın Biden demişler, hani kralla bir konuşun, böyle halt yemek olur mu falan diye. Şu anda Amerika Birleşik Devletleri 2 gündür şeyi tartışıyor, yani gitmekte yarar var mı yok mu? Bence yok yani. Zaten Muhammed Bin Selman'la Biden'ın el sıkışması için yapılmıyorsa bu iş, ben de Ardan Zentürk değilim. Niye? Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri ve Suudi Arabistan Biden yönetiminin eksi puanında olan iki devlet. Her ikisinde de insan hakları ihlalleriyle ilgili olarak ve izledikleri dış politikaların perde arkasındaki ilişkilerle ilgili olarak Amerika Birleşik Devletleri'nde çentik var.
Birincisi, Biden CIA raporlarına dayanarak daha ayağının tozuyla Washington'a gelip başkanlık koltuğuna oturduktan yaklaşık 1,5-2 ay sonra ne dedi? Cemal Kaşıkçı cinayetinin azmettiricisi Muhammed Bin Selman, MBS dedi. Şimdi o tabii orada duruyor o laf. Ve o günden sonra Amerikan yönetimi MBS ile hiç görüşmüyor. Ya kralla başkan görüşüyor ya da Dışişleri Bakanları ve Savunma Bakanları muhataplarıyla görüşüyor. Amerika azmettirici bir cinayet azmettiricisi olduğunu savunduğu MBS'yi muhatap almamakta kararlılık gösteriyor. Şimdi ben hep şunu söyledim o videolarımda, hatırlayacaksınız. Emmanuel Macron'un büyük bir pişkinlikle Suudi Arabistan'a gidip 3 kuruş para için Muhammed Bin Selman'ın elini sıkmasıyla topraklarında, İstanbul gibi kadim şehrinin toprağında Suudi Arabistan Başkonsolosluğu'nda bir gazeteci öldürülüp parçalanmış ve yok edilmiş Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanı'nın aynı eli sıkması arasında büyük fark vardır dediğimde herkes bana abi sen işte devletlerin bilmem nesi, ya yok öyle bir hikaye. Devletler de sonuç itibariyle kendi ilkeleriyle yaşarlar. İşte görüyorsunuz, krizin tam orta yerinde ne Amerika geri adım atıyor ne Suudi Arabistan'la Birleşik Arap Emirlikleri. Şimdi bu ikisi Rusya ile de çok özel ilişki içindeler. Mısır'la beraber. İfade edeyim. Halife Hafter, Suriye. Yani siz zannediyor musunuz ki Suriye ve Libya'da Rusya tek başına? Hayır. Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan, Mısır hem Suriye'de hem de Libya coğrafyasında Rusya ile yakın işbirliği geliştiren devletler. Amerika bunların hepsini biliyor. Ben 2015 yılında St. Petersburg'da Muhammed Bin Selman'ın Savunma Bakanı olarak Rusya'ya yaptığı ziyarette Putin'den Suriye'ye müdahale edin yoksa bu ülke ya Türkiye'nin ya İran'ın eline geçecek diye çağrıda bulunduğunu söylediğimde boş yere söylemiyorum. Tarihsel derinlikleri olan bir Rusya ilişkileri var bu devletlerin. Suudi Arabistan'ın da Birleşik Arap Emirlikleri'nin de. O yüzden onlar orada dururken Biden geçen ay ne yaptı? Ocak ayında pardon.
Katar emirini çağırdı Washington'a ve dedi ki seni NATO üyesi olmayan ayrıcalıklı NATO müttefiki statüsüne geçiriyorum. Yani Amerika'da şöyle bir uygulama var. Mesela Katar NATO üyesi değil ama bir statü oluşturmuşlar. Katar'ı NATO üyesiymiş gibi artık davranıyorlar. Sırlarını paylaşıyorlar, şunları, yani böyle bir müttefiklik ilişkisi. Ama aynı şeyi Birleşik Arap Emirlikleri de Suudi Arabistan'a yapmadılar. Niye? İşte bunda bak en sıkışık anda kazık atmaya kalkıyorlar. Niye? Şunun için. Gel bizimle konuş, muhatap ol, elimi sık. Sonuçta Amerika'nın gücü onları titretmeye yeter. Çünkü Suudi Arabistan'ın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin petrolünü çıkaran Amerika, pazarlayan Amerika, payını veren Amerika. Yani çok fazla da bir tık değil yani Amerika. Ama sonuç itibariyle ben bizimkilere dönüyorum tekrar, diyorum ki bu tür böyle taktik mevzularla strateji oluşturamayız. İsrail'le ilişkileri bir şekilde başlatma mutabakatı kabul edilebilir. Niye? Ben İsrail yanlısı bir adam olduğum için mi söylüyorum? Hayır. Realitedir. Çünkü daha önceki videomda da belirttiğim gibi Türkiye ile İsrail eğer Doğu Akdeniz hidrokarbonlarında iyi bir anlaşma yaparlarsa bu Türkiye ekonomisi için müthiş güzel bir iş olur. Ve Filistin meselesini de belki birlikte çözmenin yolları açılır. Bilemeyiz ama diğer konularda çok ciddi bir sorunla karşı karşıya olabiliriz. Bakın bugün yarı resmi El Ahram gazetesinin internet şeyinde 10 sayfalık bir yorum yayınlandı. Arap ülkelerinin Ukrayna-Rusya savaşı sonrası yaşanılanlar karşısında yaşadıkları şaşkınlığı anlatan. Kendileri ifade ediyor. Ve orada en çok dikkat çeken konu bu krizin, bu savaşın Türkiye'yi yeniden Orta Doğu ve Doğu Akdeniz ve Kuzey Afrika'da orada olduğu gibi bu aşağıda da, yani kuzeyde olduğu gibi, Karadeniz'de olduğu gibi güneyde de belirleyici devlet konumuna getirdiğinden endişe ediyorlar. Çünkü hiçbiri net olarak kınayamadı. Yani Ürdün, Mısır, Birleşik Arap Emirlikleri, Suudi Arabistan falan hiçbiri kınayamadı savaşı.
Birleşmiş Milletler'de savaşı Rusya adına destekleyen Beşar Esed, Arap dünyasından tek çat diye çıkıp kardeşim bu savaştan böyle bir şey olmaz, sen benim bu ülkemdeki topraklarımdan da askerini çek diyen de hiç kimsenin üzerinde durmadı. Libya Başbakanı Abdülhamit Dibeybe oldu. Şimdi Kahire'de Arap Birliği toplanıyor ve büyük kavga var. Çünkü biraz önce de ifade ettiğim gibi Kuveyt ve Katar Arap Birliği'nden ortak bildiri çıkmasını istiyorlar. Ukrayna Savaşı'nı eleştiren, kınayan, Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne saygı gösteren, egemenliğine saygı gösteren ortak bir Arap bildirisi metnini Arap Birliği Genel Sekreterliği'ne iletmiş durumdalar. Kim karşı çıkıyor buna? Tahmin ettiniz. Birleşik Arap Emirlikleri ile Suudi Arabistan. Niye? Çünkü anladığım kadarıyla bir, tıpkı Rum yönetimi gibi o oligarkların paralarının büyük bir kısmı bunlarda. Yani daha doğrusu Birleşik Arap Emirlikleri'nde o Dubai denilen finans merkezinde İran'ın meselesi de, Suudi Arabistan'ın meselesi de arkadaş bu Amerikan yönetimi Husileri terör örgütü olmaktan çıkardı. Trump ne güzel onları örgüt haline getirmişti. İran yanlısı Husileri muhatap oluyor. Abu Dhabi'ye ve bana atılan dronlarda gereken cevabı vermiyor. Ayrıca İran'la bir nükleer anlaşma imzalayarak benim Körfez'deki güvenlik sistemimi hiçe sayıyor diye bir yaklaşımı var. Şimdi bu çerçevede ben şunu söylüyorum. Evet, Birleşik Arap Emirlikleri ile her zaman ticaret yapılır, bir şeyler yapılır yani sonuç itibariyle iş adamlarının elini kolunu tutacak halimiz yok. Ama şu olayı hep eleştireceğim. Dış politikadaki manevralar iç politika tartışması yapılmamalı. Bunu yaptığınız an itibariyle işte böyle gördüğünüz gibi duvara çarpıyorsunuz. Daha düne kadar Birleşik Arap Emirlikleri'ne şerefsiz diyen yayın organı bugün sadece Erdoğan Abu Dhabi'ye gitti diye büyük dönem 10 milyar dolar geliyor yaşasın falan derse ben orada müdahale ediyorum. Yapmayın diye. Bir zamana bırakın bakalım adamın eteğindeki taş düşmüş mü? El Ahram'daki yorumda şu söyleniyor.
Türkiye'nin desteklediği Abdülhamit Dibeybe'nin görevinde güçlenerek devam etmesi, Mısır'ın desteklediği Fethi Başağa'nın istenilen hedefe varamaması Mısır için Libya'da ve bütün bölgede büyük bir baş ağrısı oluşturacaktır diyor. Daha ne anlatayım ben size? O yüzden hep söylüyorum. Rusya'nın bu savaşı sırasında Türk askeri de Türk diplomasisi de beka mücadelesi verdiğimiz Suriye ve Libya ekseninde çok ama çok atak, atik, çevik ve sonuç alıcı olmak zorunda. Yok öyle kimseyle uzlaşma falan. Fethi Paşa, Methi Paşa, yok öyle bir şey. Bakın Beşar Esed şu anda Arap Birliği'ne yanaşmaya çalışıyor. Büyük bir olasılıkla da Mısır'ın ve Cezayir'in desteğiyle, Ürdün'ün desteğiyle bunu başarmaya çalışacak. Bilemiyorum, Katar, Kuveyt gibi devletler ona buna izin verecekler mi? Niye? Niye? Çünkü o da şunu görüyor. Giderek zayıflayacak bir Rusya'nın kendisini bir kukla gibi Şam'da uzun süre tutabilecek gücü kalmayabilir. O yüzden Suriye'de de Ankara'daki dostlara söylüyorum, acele etmeyin. Siyasi çözümün bizim istediğimiz biçimde olması için Allah bize bir şans verdi. O şansı iyi kullanalım. Ne demek istediğimi anlamışsınızdır. Hoşça kalın.